Arkadaşlar, öğle namazını kılmak için İstinye'deki çay bahçesinin yanındaki camiye geldiğim vakit namazı kıldıktan sonra hayretler içinde kaldım. Öyle ki yere serilen halılar artık kim ne amaçla e, yaptırdıysa bunu, yaptıran kişi ne maksatla bunu yaptırdıysa, camiye bahşettiyse şaşırdım yani. Hocayla konuştum. Hoca kendisi dedi, biliyorum dedi. Evet, cemaatten de uyaranlar var. Halıların ölçüsü alındı ve değişilecek dedi. Size resimlerini göstermek istedim. Şu an göstereceğim resme bir bakabilirsiniz. Resimde haşa gördüğünüz gibi bir adam, yani benzetmem o ki sumo güreşçisi gibi böyle bir adam ayaklarını açmış, pisliğini yapıyormuş gibi bir resmi var. Bu resmin birisi. Ve şimdi diğer resme gelelim. Gördüğünüz gibi burada da artık bir şeytani mahlukat tarzında bir resim var. Yani bu halıları yaptıran Yahudi birisi miydi ya da dine düşman birisi miydi anlamıyorum. Her şekilde dine zıt bir camiye olmaması gereken bir halı yapılmış buraya. Yani ben bunda kasıt ararım. Kasıtlı yapılmış. Sizin de gördüğünüz gibi. Bakın. Burada bir sumo güreşçisi gibi ayaklarıyla açmış. Elleri. Buradan çok affedersiniz pisliğini yapıyormuş gibi şekil var. Caminin hocası da yalanlamıyor bunu. Evet diyor, doğru. Bahseder bahsetmez evet halılarla ilgili söyleyeceğini biliyorum dedi. Yani bu halılar kaç senedir demek ki burada serili. Hiçbir şey demeye şeyim dilim varmıyor. Sadece Allah ıslah etsin diyorum. Başka bir şey demiyorum. Bunun yapan kimse, hangi maksatla yapıldıysa bu, kim buna vesile olduysa bunu yapmaya bu şekilde, Allah ıslah etsin diyorum. Buradan <clears throat> sizlere demem o ki Müslüman her zaman uyanık olması gerekiyor. Her zaman. Bulunduğunuz ortamda, yani namaz kılacağınız yere her zaman dikkat etmeniz lazım. Abdest alacağınız yere dikkat etmeniz lazım. Yaptır, abdest alacağınız yer bir Yahudinin yaptığı bir yer de olabilir. Ya bunlara çok dikkat edin yani. Şu an zaman dini kurtarma zamanı. İman kurtarma zamanı. Kendinize kıldığınız namaza karşı kabulünü istiyorsanız bunlara dikkat etmeniz lazım. Şu an Allah muhafaza ben kıldığım namazdan şüpheleniyorum. Burada kılınan namazdan şüpheleniyorum. İnşallah Rabbim affeder, kabul eder. Bir şey demiyorum. Allah'a emanet.